Merhaba arkadaşlar, kanalımın ikinci videosuna hoş geldiniz. Bugün düello destelerinde sadece solda çıkan kartlar oynayacağız. Çok saçma desteler çıkacak. Hadi başlayalım. İksir golemi, prenses, prens, çete, zehir, tomruk, bombacı kulesi, dart, adı neydi bunun, uçan makine ve iskelet ordusu. Hop, bomba kulesi ben hiç sevmiyorum. Havadan giden bir kartımız var. Başka hiçbir kartımız havaya vurmuyor. Büyük büyümüz var. Küçük büyümüz var. İskelet ordusu pek yakışmadı. Neyse. Hemen ben bu desteği kopyalıyorum. Buraya yapıştırıyorum. Ve iksir golemle muhteşem destemiz geliyor. Başlayalım. Bu arada arkadaşlar bedava avcı evrim istiyorsanız kanalımdaki shorts videosuna bakabilirsiniz. Kanalımdaki shorts videosunda bedava ve ücretsiz evrim var avcının. Çok güzel bir evrim, bence kullanabilirsiniz. Şöyle çeteye vererek başlamak istiyorum. Adamda niye balıkçı var? Niye balıkçı var adamda? Çok sinir bozuldu. Tomruğu varmış. Tamam. Arkadan bir prens bırakmak istiyorum. Tamam. 10 şarj olacak ama. Bomba kulesi. Abi daha şeyimiz yok. Dartımız yok. Dart atamayacağız maalesef. Bir tane vuracak o kuleye, yapacak bir şey yok. Neyse, prensimiz vurdu en azından. Güzel bir zehir. Şimdi tomruğu ölmeyecek cadı. Uçan makine atalım. Artı alacak ya. Tamam, tomruk atalım artık. Yapacak bir şey yok. Cadı vurmayacak, güzel. Şu anlık öndeyiz. İnşallah böyle devam eder. Şöyle bir emoji atalım. Şimdi balon atmasını bekliyorum. O yüzden bomba kullanırım da. Atmadı. İksir vurmuyor. Rakibe çok iksir veriyor. 4 iksir veriyor. Balon mu? Tamam, biz de bomba kulemizi şöyle bırakalım. Bir tık daha sağa bırakabilirdik. Bir de çete bırakalım mızraklı goblinler. İskelet ordusu. Tamam, goblinleri çekti o. Güzel güzel. Tamam, patlamadı. Kendimize patlamadı. Bombası patlaması çok güzel. Ne yapsak? Zehir atalım ya. Zehir güzel bir fırsat. O cadı da geldi. Çok kıymetli oldu zehir. Tomrukla bitirelim orayı. Oo, çok güzel denk geldi. <laughs> İksir golemini atağa çıkmamız lazım ama neden atacağız gram fikrim yok. Uçan makineyi de bırakmak istemiyorum. Çünkü onun balonu var. Hop hemen. Hayır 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 hayır. Bomba kulemizi vurma. Hayır. Bomba kulemizi patlayacak. Tamam, kurduk. Niye çok düzgün gözüküyor ya? Artık bir iksir golemi atağına çıkmamız lazım ama hala çıkamıyoruz. Hadi bir prenses be. Neyse. Yine de güzel. Sonunda ihtiyacımız var. Çok güzel. Bomba kulesi. Tek atabiliriz. Hatta uçan makinesi. Önden gitsin, sonra balona dön. Balona dön, evet. Hadi. Hayır. İksir golemiyle atağa çıkalım bir. Yapalım atağa çıkalım. Şöyle ortadan bir çeke. Zehir. İksir golemini desteklememiz lazım. Çok çok fena. Rakibin iksire çok ihtiyacı var bu maçta. Ana sol tarafı da bayağı hasar vermişiz. Neyse, prens artımız kızlar için. Ama kızlar ölecek mi ki? Ölecek bence. Bir tane daha iksir golemi. Evet, iskelet ordusu. Bu atakta bitiremezsek eğer batırır her şeyi. Çok güzel. İkinci iksir golemi de gidiyor. İşte bu. Abi iksir golemi şaka mı? <laughs> Çok güzel. Ama iksir bize kaç kere sövdü bilmiyorum. Neyse. Güzeldi. İlk maçımızı bitirdik. Şuralardan sesi kısalım ya. Çok ses çıkıyor. Hatta sesleri full kapatayım ben. Daha iyi. Tamamdır. İkinci desteğimizi alıyoruz. Hemen. Oh, büyülü okçu tamam. Top arabası, kasırga, haydut, buz golemi, alev topu, barbarlar, domuzlar. Şimdi ben domuzlar mıyım? Ben domuz main'iyim. Mini Pekka, Mini Pekka, Mini Pekka çok iyi ama domuzlar çok iyi. Ben domuzları çok seviyorum. Yani kasırga var, küçük büyü var, büyük büyü var. Yakın dövüş var. Barbarlardan nefret ederim. <laughs> Buz goleminden de nefret ederim. Neyse ya, havaya biraz sadece buz büyücüsü var. Dikkatli kullanmamız lazım. Kopyaladım. Geldim buraya yapıştırdım. Ne geldi? Tamam. Şimdi ikinci desteğimizden maça girelim. Evet, karşımıza dişli bir rakip gelmemiştir umarım. Domuzla bölerek başlamak istiyorum. Şöyle bir bölelim. Güzel. Acaba adamda yani bir büyü vardır veya bir bina vardır. Tesla'yı niye bu kadar geç attı? Tamam, güzel hasar çıkarttık. Top arabasını bırakacağım biraz önden. Güzel. Tamam, silahşör top arabasına vuracak. Orası güzel bir his. Şimdi haydut bırakasım var.
Ama haydut Tesla gitmez ki. Fişekçi keşke bir küçük kasırga, kasırga öldürmüyor değil mi? Fişekçi öldürmüyor. Haydut. Fişekçi buraya bakmasın, buraya baksın. Çok güzel baktı cidden. Neyse. O fişekçi ölmez, biz ana kule aktivasyonu yaparız. Şöyle hadi hazırla bekliyorum. Hop bıraktım. Tamam. Barbarlar bırakabiliriz ona. Evet. Barbarlar gidiyor. Avcı normalde öldüremezler de tam ortasına bırakmadığım için öldürdüler. Tesla'sını kullandı. Alev topu atmayacağım ya. Atacağım. Aga be. Kapan. Niye kapandı ya? Tamam. Haydut atmıyorum. İşte şey. Şövalyenin canı çok az ölecek zaten. Of. Nasıl yapacağız ki? Haydi bırakalım. Güzel. Buz golemi de bırakalım. Tamam, tek de ölmüyor en azından buz golemi. Orası çok güzel bir his. O ne yapacağız biz avcıya? Barbarlar da yok. Top arabası yeter ona. O kadar yeter. Attım top arabasını. Güzel güzel vuruyor. Tamam, kestik ya. Adamın Tesla'sı döndü değil mi? Şu Tesla'yı bir solda kullansa çok güzel olacak bizim için. Ama kullanmıyor ki. Neyse, sana sorun yok. Domuzları böleceğiz. Artı bir tahmin geliyor. Bıraktım. Evet, işte bu tuttu. Çok güzel. Domuzlarımız vursun. Gerçi pek vuramadı sanki ama. <laughs> Neyse, sorun yok. Oraya bunlar yeter. Tamam, bir barbarlar. Barbarlar önemli. Gerçi pek işe yaramayacak fişekçiye karşı ama. Adam çok eksi kullandı buz büyücüsü. Top arabası yeter oraya. Evet. Tamam, çok güzel. Şimdi tekrardan bir tahmin yapasım var ama adam acaba tahmin yapacağımı düşünüp tahmin yapabilir mi? Pek zannetmiyorum. Bilemedim ki şimdi de. Neyse, biz arkadan haydutumuza çıkalım. Tamam, yok, çok güzel. Şöyle haydutumuzu koruyalım. Tamam, güzel, avcı haydutumuza vurmuyor. Çok güzel, sekti ona da. Şöyle bir barbarlar. Domuzları bırakıyorum. Hayır ya. Artı alev topu. Çok güzel. Çok iyi. Ama vuramayacağız ki. Evet, vuramadık. Neyse, buz büyücüsü. Kulemiz bakıyor, çok güzel. Bir an kule bakmadı zannettim. Top arabasıyla destekleyelim oraya.
Buz Allah dur. Hadi tutalım, buz golemini atmayalım. Onu mini Pekka için saklayacağız. Mini Pekka için buz golemi güzel, önemli. Hayır ya, top aramız oturdu. <laughs> Çömeldi. Şimdi şöyle buz golemiyle oyalayalım onu. Bir tık yanlış attık galiba. <laughs> Alev topunu atmak lazım. Alev topu önemli galiba. Evet. Hiç vurmayacak galiba. Bir tane vuracak sanki, değil mi? Vurma. İşte bu. Niye bravo diyorsun şimdi? Niye toksikleşiyorsun? Neyse sonra toksikleşiriz biz de. Top arabası. Şöyle bir şey yapasım geldi de boşver. Tamam. Güzel. Artı buz büyücüsü atalım. Tamam, buz büyücümüz hafif fişekçi buz büyücüsüne odaklandı. Çok güzel. Hayır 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 hayır. İşte bu. Yetiştirdik. Hemen şöyle bir testi tahmini. Hayır, adam tahmin yaptı. Neyse tek biz tahmin yapmıyoruz. Şöyle top arabası bıraktım her tarafı vursun diye. Haydut bırakacağım. Adam alev topu döndürmeye başladı. Bizim de acil dönmemiz lazım. Bıraktım domuzları. Alev topu. Çok güzel, yetiştiremedi işte bu be. Ne oldu? Aa, aynen anca öyle güzel zaten. Adama böyle şeyler oğlum. Şöyle geri çekelim. Hiç kasırgayı kullanmadık. Ha, şimdi konuş, ne oldu ne oldu? Geleceğin toksikleri. Aa, adamın daha fazla canı varmış. Abi <laughs> pardon. Bir an karıştırdık. Ne oldu? Toksik seni toksik. Geleceğin toksikleri bak. Geleceğin toksikleri büyüyor. Bunlar ülkemizden gitsin. Toksik seni. Mini toksik. <laughs> Mini Pekka'nın bebeği toksik bebek. Neyse sorunumuz yok. İlk maçımı aldık çok güzel bir şekilde. Bu test değil bir de. Burada ikisi oğlum hayır, bu desteği niye gördünüz? Bu görseli bu desteği görmediniz. Hemen başlıyorum tekrardan. Domuz binicisi, fişekçi, çete, tomruk, hayalet, dondurma, Pekka, dev. İki tane atak kartı olması şaka mı? Dondurmayı ne yapacağım ben? Onu merak ediyorum. Yakın dövüşte hayalet var. Pekka da var. Abi destede hem 7 iksirlik hem 5 iksirlik. Ne gerçi çok da ağır değil deste ya. Benim destem de 3.49 pardon. Konuşamadım, neyse salla. Hemen kopyalıyorum. Kopyaladıktan sonra yapıştırıyorum buraya. Ve <laughs> dünyanın en iyi destesi geldi. Evet. İkinci maçımıza girelim. Hadi bakalım. Aha, bu sefer Çin birisi geldi. Oo, adamın kulesine bak. Çok beğendim. Acaba bu sadece Çin'de mi var?
Pekka atacağız. Yapacak bir şey yok. Elimizde sadece yakın dövüş olarak Pekka var. Oh, tamam, ona iskelet ordusu atacağım. Adam iksirin bittiğini düşünüyor çünkü. Tamam, güzel bir iskelet. Aa, iskelet ordusu alakalı. Fişekçi bırakalım. Fişekçinin ölmesini istiyorum yoksa alakul aktivasyonu yapar. Hayalet de bırakalım. Eyvah. Neyse, tam chat'e basarsak düştüğü anda. Sorun olmaz. Hop bıraktım. Çok güzel, çok güzel. Soldan hayaletimiz çok güzel vurdu. Adamın canı çok düştü. Aa, nasıl oynayacağız? Biz defansif de mecbur bu arada burada. Defansif de şu an hayatımızı kurtardı. <laughs> Tomruk. Hayır ya, iskelet vuruyor. Hayır, olamaz. Abi <laughs> o mi papa, bu mi papa oldu. Neyse, sorun yok, saçma şeyler söylemeyelim. Fişekçi yeter oraya. Adamın elinde dart yok değil mi? Hayatı basardım da. Bin Pekka'sı varmış, evet, tahmin etmiştim. Tamam, hayalet yeter mi oraya? Yetmez kesin. Zaten neyse, tamam, canı azmış zaten Pekka'nın. Domuz binici çok bırakasım var tek başına. Tamam, şöyle bırakalım. Adamın mini Pekka'sı elinden çıktı. Çok güzel. Çok iyi vurduk. Bu hasarı kullanmamız lazım yoksa biteriz. Yanarız, biteriz. Aa, bu hayalet evimizi bitirecek ki. Neyse, Tomruk'la güzel bir şekilde savunalım. Fişekçi basalım. Zor duruma düşmeyelim. Fişekçi geri çekildi, çok güzel oldu. Tamam, hasarlarda da nerede şu an eşitiz. Şöyle teşekkürler diyelim. Ve emoji atalım. Aa, abi elimizde şey yok. Neyse, dondurma atacağız, bir şey olmaz. Aa, Pekka'yı ben fark etmeden yanlış atmışım. Neyse, bir şey olmaz o kadardan da. Chat atalım bari, vurmasın. Şimdi hayaleti domuz binici atmak zorundayım. Hatta değilim, dev atayım. Aynen. Tamam, defansif. Nedense devi sadece defansta kullandık. Neyse, tomruğumuzu kullanalım. Açılmadan. Dondurma ölsün diye. Artık kraliyet hayaleti yapacağım. Hemen chat'e lütfen yetiş. Hayır, kulemizi kaybettik. Hayır ya. Çok kötü oldu. Hemen yapıştıralım domuz binicisini. Barbar varilini kullandı. Çok güzel. Hayır. Vur. Hayır ya, bir tane vurdu. Fişekçi bırakacağım. Ama düşme hasarı var ki onun. Of. Kötü oldu ya.
Neyse, yapacak bir şey yok. Üçüncü maçımıza geçebiliriz. İkinci maçta bir tık zorlandık. Yenemedik maalesef. Şimdi üçüncü dersimize başlıyoruz. Serseriler, paket, yıldırım, Tesla, İskelet ordusu, elektrodev, şifacı, mega minyon. Burun biraz tıkalı, kusura bakmayın. Deste bayağı pahalı. 4.4 iksir ne? Yani hava savunmasında mega minyon var. Serserilerin kızları var ama o çok pahalı. Tesla da var. Ya bir tık yeter gibi. Büyük büyümüz var. Küçük büyümüz var. Şifacı elektrodevin canını doldurmak için. Pek de güzel değil. Elektrodevin arkasına niye destekleyeceğiz? Mega minyon mu atayım? Neyse, dur yapıştır. Kopyalamayı unuttuk. Hemen kopyalayalım. Buraya şak diye yapıştırıyorum desteği. Allah dur, <laughs> değiştir bastım. Yapıştırıyorum desteği ve dünyanın en iyi destesi geldi. O zaman 3. maçımıza geçelim bakalım. Nasıl adamlar gelecek. Evet, bulduk ilk rakibi. Hemen bol şans diyeyim. Toksik de gerek yok. Emoji atalım. Biz de bol şans diyelim. Tamam. Başlıyoruz. Başlayamıyoruz galiba. Benim bırakabileceğim bir kart yok. Neyse, Mega Minyon. En iyisi Mega Minyon. İki tane büyü var. Bir tane atak kartı var. Deste atabilecek kart yok. Neyse, fazla uzatmayalım, başlayalım biz. Atmak zorunda bir şey. O da Mega Minyon attı. Şifacı mı atayım, ne yapayım? Yıldırım atası var ama atarsam eğer 6 iksir bu çöpe gitmiş olur neredeyse. Ah be, keşke şifacıya elektrodeve bassaydık. Erkenden bir atak yapalım. Ama şifacı önden gitti ki. Yanlış oynadık. Uf, ne yapacağız? Yıldırım atasım var. Ama yıldırıma atalım artık oğlum, artık atalım. Hadi prens. Tamam, çok güzel. Prensin şarjı bitti ama patladık. <laughs> Patladık, evet patladık. O şifacı artı elektrodevi atmayacaktık.
Bir tane donat yer misin?
Sonra.
Sunacağım böyle. İstersen odaya git.
İskeletlerim vurdu. Çok güzel.
Geri geldim. Ufak bir işim vardı. Serseleri bölelim. Tamam, güzel. Evet. Adama hasar verdik ama erkenden bir atak yapmamız lazım. 26 canımız var ve bir dakika kaldı. Bir dakika kaldı. Ne yapıyor bu eleman? Şifacı basıyorum hemen. Elektrodemimiz gidiyor ama vuramayacak gibi hissediyorum. <laughs> Oo, yıldırım atayım şuraya tam. Kuleyle birlikte bir yıldırım. Güzel. Tesla atsam mı? Atmayacağım ya. Bir tane kız var ya, o öldürür zaten. Tamam, çok güzel. Kulemiz hala sağlam. Adamın büyüsü yok bu arada galiba. Evet, hiç büyüsü yok. Tesla bırakalım. Dev için serserileri bölmeyeceğim. Dev, çünkü dev vurmaması lazım. Adamda büyü var galiba. Buraya almıyor çünkü. Mega Minyon. Oh, adam çok kötü oldu bu bizim için. Paket atalım. İskelet ordusu. Evet, adamda çarpma varmış. Son dakika attı çarpmayı. Of, defansif elektör de bizi kurtarır sadece. Hayır. Hayır. Prens. Prens, özür dilerim prens. Aga, elektrodev bari vur biraz. Çok kötü oldu ya. Yıldırım. Tamam. En azından yıldırım fırsatımız oldu. Bir tık gerideyiz. Bir tık. 800 hasar. Of, ne yapsak ki? Adam çok pis bir hata hazırlanıyor bak. Hissettim atı. Ben niye sürekli yıldırım fırsatı veriyorum adama ya? Yıldırım çevirmeye başladı bu arada. Hayır, buldur fırsatlı yıldırım basıyor. Şöyle prensin şarjını keselim. Paket yeter oraya. Tamam. Çok güzel bir savunma. Köprüden elektrodevi basmak istiyorum artık çünkü hasarda 800 hasar gerideyiz. Artık yapmamız lazım bir şeyler. Tek başına gönder çünkü destekleyecek kartım yok şu an. Tesla. Tamam, elektrodevimiz vuruyor. Hayır hayır hayır. Vurma vurma vurma. Tamam, güzel. Çok güzel yetiştirdik. Şifacı. Paket. Mega minyon atmayacağım çünkü bakmayacaklar. Prens bakmayacak. Tamam, şimdi atabiliriz Mega Minyon'u. Ortadan elektrodev gelecek şimdi. Ama yetişmiyor maalesef. Yetişti. Tamam, adam yıldırım da attı. E nasıl savunacak o zaman elektro bu adını tuf. Paket atalım bir de Tesla. Hadi. Son 20 saniye kaldı. 30 saniye. Dayanmamız lazım acil. Aga. İskelet ordusu.
Hayır. Çöküyoruz. Hadi. İşte bu Tesla. Hadi be. Hayır. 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 Aga yapma. Yapma. Hemen saldır. Hayır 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 hayır. Abi hayır ya. Ya. Ya var ya. Bak bak. Abi geleceğin toksikleri niye yetişiyor ya? Of. Sinirim bozuldu. Neyse arkadaşlar, bu arada ücretsiz avcı evrimi istiyorsanız kanalda shorts videosu paylaştım. Ücretsiz avcı istiyorsanız eğer oraya gelebilir, shorts videoma bakabilirsiniz. Görüşürüz, takipte kalın.